Şimdi başlayalım.
Hadi Serbay, göreyim seni.
Buna ne diyorduk Serbay? Gam değil mi evladım? Gam. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Söyle bakayım sen de evladım.
Söylesene sen de oğlum.
Söyler efendim, söyler.
Kedi nerede?
Ayla teyze götürdü.
Adı ne?
Tontoş.
Tontoş.
Oğlum, bırak oğlum şimdi tontoşu. Aa, bak öğretmenin ne anlatıyor burada.
Gam evladım, gam. Bunu yapacağız. Ver elini bakayım bana. Do, re, mi. Aferin. Sen de söyle bakayım.
Söylesene Serbay. Hadi oğlum, üzme öğretmenini.
Söyler annesi söyler. Pek akıllı maşallah.
Tontoş.
Evladım. Tontoş değil, gam. Gam yapıyoruz burada. Hadi bakayım. Fa, sol, la.
Serbay, öğretmenin nefes tüketiyor orada. Gelmeyeyim yanına.
Kedi bırak evladım. Bak. La, si, do.
Vallahi çocuğunuza müzik dersi aldırmakla çok iyi ediyorsunuz hanımefendi. Büyüsün ben de çocuğuma ders aldıracağım.
<coughs> Hadi evladım devam edelim. Do, re, mi, fa.